Günaydın.
Ay.
<laughs> Lina günaydın.
Aman Allah'ım.
Günaydın. Lina bugün kıyafetini beğenmedi arkadaşlar. Bence çok güzel. Günaydın.
Hepsine bakıyorum bakalım.
<laughs> Babası Mira'yı da zıplat. Miroş ben de zıplayayım diyor.
Hepsi hazırlandı.
Çok güzel. Bugün ne yapıyoruz?
Hadi bakalım.
Bugün hep birlikte hayvanat bahçesine gidiyoruz.
Evet, çok eğlenceli bir gün olacak.
Allah Allah. Çok güzel bir gün olacak.
Hadi bakalım.
Bak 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 şu tospişlere bak, şu tospişlere.
Zıppı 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 zıppı.
<laughs> Günaydın Mira hanım kız. Tayyar Bey sen de kot bir şey bulursun bugün kendine artık.
Hadi bakalım.
Biz böyle kot kombini yaptık.
O zaman benim kod öğreneceğim bana ama bulabilecek miyim bakayım.
<laughs> Hanım kız Mira.
Bir bakayım. Bak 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 güzel bak.
Cıvlı cıvlı cıvlı. He, ne anlatıyorsun? Önce anne de, tamam mı kızım? Anne. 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 Ay. <laughs>
Hadi baba bir de bumerang yapalım senin telefonundan. En sevdiğim bumerang. Hayır oradan değildi baba, unuttun mu?
Şuradan.
Hı.
Hadi yapın bunları. Ne yapacaksın hareket?
Oo, takipçilerimizle karşılaştık. Merhabalar.
Evet, bu minnoşu her gün izliyorum da sevebilir miyim?
<laughs> Tabii gelin. Buyurun. <laughs> Ay.
Senle resim çekilelim ya.
<laughs> Gitti. Miroş'u kaptılar.
Ela, işler.
Miroş gitti. <laughs> Tabii çekebilirsiniz.
Gel gel.
Hadi bakalım. Çok güzel bir yere geldik kızlar. Şöyle gösterelim. Vallahi burada kahvaltı çok güzel oluyor. Hadi bakalım.
Bak bakalım kafası bakıyor sana. Minnoş, ben de sana her gün böyle bakıyordum ya. <laughs> Tatlısın sen ya. Çok güzel.
Tayyar Bey neye bakıyorsun?
Özlem Hanım. Hikayelere bakıyorum da gerçekten beni tanımayanlar halen var, görüyor musun? dört bin kişi, dört bin beş yüz kişi beni tanımak için sayfama dokunmuş.
Tıklamış. <laughs>
Özlem Hanım. Çok çok güzel. İnşallah
Tayyar Bey bakayım kaç kişi tıklamış?
kendimi tanıştırayım. Özlem tekrar açayım. dört bin beş yüz. Görüyor musun? dört bin altı yüz olacak.
Tayyar Bey.
Tanıştırayım kendimi.
Tanıştır kendini.
Ben Doktor Tayyar Taylan Öz. Kahramanmaraş'tan katılıyorum yarışmaya. Üç çocuk babasıyım.
Evet Tayyar Bey.
Yarışmacılara başarılar diliyorum.
<laughs> Teşekkür ederiz Tayyar Bey.
Hala.
Evet kızlar, dün başıma gelenleri bir duysunuz Tayyar Bey. Ben niye böyle oldum?
Özlem Hanım, hamilelikte normal. Linan hamileliğinde anlatmıştım daha önce. Başka birinin arabasını aynı marka Vali sana vermiş.
Alıp gelmiştim eve.
Sen de bizim arabadan eve kadar getirmiştin.
Dün ne yaptım?
Plakayı ben fark etmiştim. Dün de arkadaşlar biz akşam döndüğümüzde biraz yorgunduk.
Başkasının evine gittim.
Ben toplantıya gittim akşam e, saat on gibi. Direkt o zaman bıraktım ve arabayla devam ettim. Bıraktığım yerde birazcık aşağı tarafa bıraktım. Çünkü evin önünde park yeri bulamadım. Özlem Hanım indiğimiz yerden hemen eve giriyor. Kapıyı çalıyor. Karşısına başka biri çıkıyor.
Bir de şey dedim Tayyar Bey.
Sen kimsin dedim.
Siz kimsiniz dedi.
Ne dedi hanımefendi?
Kadın böyle pardon falan <laughs> dedi. Ben dedim ki siz kimsiniz? Komşunun evine gitmişim arkadaşlar.
Yanlışlıkla bir alt komşunun evine girmiş arkadaşlar.
Özlem Hanım. Bunları ve benzerlerini yaşayacağız muhtemelen.
Ya arabada da dalgınım ben zaten. Ya tabii insan hiç başkasının evine gider mi? Başkasının arabasına biner mi ya? Kendi arabası gibi.
Oluyor. Oluyor o zaman. Demek ki bunları tek yaşayan sen değilsin bence.
Tam bir hamilelik kafası. Değil. Aşkım aşkım bak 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 bak.
Ay ay ay. Ela bak.
Ha, çok güzel. Çok güzel biraz bak. Oo, aşkım nasıl? Ela sevdin mi sen aslanı? Ha, sevdin mi?
Aslan mı? Zürafa mı?
<laughs>
Bu leopar ya.
Baba bak. Hadi
Gel atla hadi.
Ha, gel. Hoppa.
Ela zürafayı sevdin mi kızım?
Oley.
Ya Tayyar Bey ya. Niye alay ediyorsun? Allah hamileyim bak bak konuşabilir. Allah Allah.
Bakın zürafa.
Buraya bir gidelim.
Zürafa.
Hadi bakalım.
Ben şuna yaklaşsana Tayfun bak yakından. Zürafa mı leopar mı sizce bu kızlar?
Deveye benziyor sanki değil mi?
<laughs> Ya Tayfun ya. Sizce bu ne arkadaşlar?
Bence deve.
Leopar. Bakın yazısını göster tariflerimi.
Gösterelim.
Bakın leoparmış değil mi?
Aa, zoom yapalım şöyle.
Zürafa değil.
Deve yazıyor.
Evet.
Nasıl? Oo. Hem de kocaman.
Patilerine bak.
Ne kadar büyük değil mi?
Evet çocuklar size bir şey soracağım şimdi.
Sor.
Beni dinliyor musunuz?
Evet.
Kimin karnı acıktı?
Ben.
Peki ne yiyeceksiniz?
Pilav. Pilav.
Başka?
Yoğurt çorba.
Başka?
Köfte.
Peki evimize mi gidelim, burada mı yiyelim?
Burada yerim. Burada yerim.
Tayyar Bey, çocuklar bugün dışarıda bize yemek ısmarla dedi.
Aynı anaları yani.
<laughs> Yani görüyorsun.
Burada yerim diyorlar ya.
Benlik bir sorun yok yani. Ben yoksa eve gidelim. Nazlı biz eve gidelim deriz kızlar. Su.
Ya dışarıda yiyelim yani ne işimiz var evde?
Tayfun. Ya Tayfun.
Vay hain vay. Hain kostok.
Vallahi. <laughs>
Tabii bu şakaydı, eve gidelim bence. <laughs> Evde hazır yemeğimiz, eve gidip evde yiyelim.
Sen abinden bir fırça yedin. Tabii. <laughs> Yok yok sen bize bir şeyler ısmarlarsın.
Bizans içeriden bak içeriden görüyor musun? Osmanlı içeriden çekiyor bak görüyor musun?
Evet Tayyar. <laughs> Sen ben de öyle oğlum iyi oğlum zaten de.
Hain Bizans ajanı.
<laughs> Hadi Tayyar Bey bizi yemeğe götür.
Osmanlı böyle yıkıldı. Bizans ajanlarıyla sonra. Görüyor musun?
<laughs> Ne Bizans mı?
Kostok işte bu.
Kostok.
<laughs> Hayır.
Hain kostok. <laughs>
Kızlar madem öyle bir olay daha anlatacağım. Geçen gün akşam canım Snickers istedi.
Hayırdır inşallah yani.
Tayfun'a dedim ki <laughs> Tayfun bana gitme. Marketten Snickers al. Her yerde kapalı. Bizim orada bir tane benzin istasyonu var. Oraya gidecek Tayfun. Tayyar Bey de olmaz işte yok kilo alırsın yok bilmem ne. Tayfun'u gönderdik.
Kaç tane aldı sizce?
Gitmiş arkadaşlar. Önce Tayyar Bey aradı. Alma boş ver falan. Bir tane almış. Şimdi bir tane ben doyar mıyım Tayfun?
Niye doymasın da abim bir tane aldı diye ben. Abim.
Abisi aramış bir tane al, iki tane, üç tane alma. Sonra bir tane yedim canım bir tane daha istedi.
Bir daha mı gittiniz yoksa sonra?
Hayır gitmedik Tayfun.
Gitmediniz mi? Keşke gitseydin.
Bir taneyle yattın. <laughs> Ya Tayfun.
<laughs> Hem yürüyüş olur sizin için.
Yani Tayyar Bey beni şu anda şey yapıyor. Peki şu anda ne sipariş verdin Tayfun?
Bir tane hamburger gördüm. Bir tane ortaya bonfile falan Gördüm.
<laughs> Ya
Soğuk çorba senin de herhalde yengemle. Bir de sıcak çorba ge- gelecekmiş en son.
Salata.
<laughs>
Yok, doymayacağım ben bu hamilelikte kızlar.
Vallahi.
Doymayacağım. Ne yapacağız?
Siz efendim? İçecek ben ayran söyledim abi siz.
Ben hamburger yemek mi o zaman? Ha?
İkinci anlısın dediler. Ne yapabilirim yani? Hamburger. Bunu da ye- doyarım yani herhalde.
Umarım benim kadar yemezsiniz.
Tabii iki tane. <laughs> Ayran alayım ben.
Ayran.
Ben de ayran.
Şey,
Ha.
Oo, burada da ayran var.
onu
Tayfun doyarım değil mi?
Yenge inşallah doyarsın yani bayağı bir şey var ama masada. Doymazsan artık evde yersin.
<laughs> Ya Tayfun ya. Ama çok güzel.
ben almayacağım. Bana yeter.
Çok güzel. Harika.
Bu da yengemin.
<laughs> Ya, ya.
Bu da. Bu da.
Lütfen manzarayı gösterir misin? Beni göster.
Bu da.
Hadi Eloş.
Ela, eğleniyor musun?
<laughs>
Korkuyor biraz görüyor musun?
Eloş. Aferin sana Lina. Tayfun amca diye bağırıyor.
Lina, Ela'ya bak.
Sen nereye bindin? Aferin sana. Sıkıca tutun, tamam mı? Bırakma. <laughs>
İyi misin? Eğleniyor musun? Tamam.
Eğleniyorum. <laughs> Evet aşkım, uçuyorsun.
Ay bak uçuyorum.
Ama şey oldu, anlayamadım. Su hemen alacağım.
Ne oldu?
Bitti artık.
Bitti diye mi ağlıyor? Hayır hayır ağlama. Ağladı kızlar bir kere bitti diye.
Tamam. Tutma.
<laughs> Bak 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 nasıl alıştı, nasıl öğrendi. Eloş mutlu musun? Uçuyor musun? Uçuyor musun? <laughs> Ela ne yapıyorsun?
Annem beni.
<laughs>
Tamam uçuyorum.
Ay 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 sakın beni ezme, sakın beni ezme. Korkuyorum korkuyorum. Eloş el salla. Bay bay.
Özlem Hanım. Al bakalım.
Ne aldın?
Al bakalım.
Twix, Twix istemiyorum Tayyar Bey.
Twix ve ve Snickers. İkili aldım.
Snickers aşırıyorum bir tek.
Seviyorsun ikili aldım o zaman.
Büyük ama bayağı. Yeter mi?
Yeter, yeter. Yeter.
Sen yemeyeceksin değil mi bunlardan? <laughs> Ya Tayyar Bey ya.
Yarısını ben yiyeceğim. İkili aldığım için e,
O zaman iki tane Snickers alır mısın lütfen?
yarısı. Yarısı. Kardeş payı yapacağız.
Kardeş payı değil o.
Hadi geliyorum.
Ha vallahi. Çok seviyorum ya. Böyle bir şey olamaz kızlar.
Al o zaman o. Al. Gecenin bu saatinde bizi günaha sokuyorsun ya. Bu günah biliyorsun değil mi? Güzel diyemez ama ya.
Aşkım bir şey soracağım.
Hem israf hem sağlıksız.
Ben hadi hamileyim, o yüzden canım çekiyor. Sana ne oluyor?
Özlem Ah o zaman.
Ay ondan da bir kere, ondan da bir parça versene bana.
Ben duramıyorum da.
Ama ben benimkinden vermem sana.
Vay ya!
Benim. Benim. Allah vermem. Bölüşemem. Bölüşemem kızlar valla böyle, şu anda hiç öyle bir modda değilim yani, veremem.
Tamam. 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 Kıyamam, kıyamam.
Aşkım ne yaptın?
Özlem hanım. Dört tane aldım. Bir tanesini yeme hakkım var. Diğerini buzdolabına koyuyorum.
Koy Tayyar Bey. Yani ne yapayım, dayanamadım, bir tane daha alırdım kızlar. Tam bu küçük ama bu bir tane sayılmaz yani, bu yarım.
Her gün her gün bir tane yeme hakkım var.
Tayyar Bey. Bir şey söyleyeceğim.
Yani Allah aşkına gecenin vakti.
Cuma günü ne yapıyoruz?
Her tarafında şey kapalı mı?
<laughs>
Benzinliklerin.
Bu arada farklı bir benzinciye geldik arkadaşlar.
Gün sonu alıyorlar. Diğerleri kapandı. Burası bekletti.
Ay teşekkür ederim Tayyar Bey.
Gecenin bir vaktinde beni uğraştırıyorsun ya. Yani gerçekten.